Öyle demeyin ne olur. <laughs> ya ben Asya ile konuşacağım. <gülüyor> <gülüyor> Kapatmıyorum. Ee, tamam. Ya bizi de şimdi setten bekliyorlar. Ee, tabi tabi. Tamam. Görüşürüz. Ay bitmedi konuşması söyleyecekleri. Kimdi ki o? Kanman yapım şirketinden kas direktörü seninle kahve içmek istiyormuş. E Nesrin buna sevinmemiz gerekmiyor mu? Ee, <laughs> ya ben çok sevindim zaten. <laughs> Aa, bizim kahve içmeye vaktimiz mi var ya? Şaka yapıyorsun herhalde değil mi? Yo. Hani Asya'cığım bir teklif olsa neyse. Yani kahve içelim tanışalım ne yani kız mı istiyorsun? <laughs> Yok canım biz yine de bir tanışalım sen ara. Bir tanışalım yani. Bu ne heves ya böyle? Bizim hali hazırda zaten devam eden bir işimiz var değil mi? Nesrin. Bu kanman yapım benim bildiğim, sevdiğim bütün filmlerin, dizilerin yapımcısı. Ya bir heyecanlandım yani. Belki bir sinema filmi falan teklif ederler ne bileyim. Sen ara, biz bir kahve içelim onlarla. Ay arayamam. Olmaz. E ben senin menajerin değil miyim? Benim dediğim yapılacak. Bana bak. Senin bunlarla aranda kötü bir şey mi oldu? Ay ne alaka Asya ya. Yani kötü bir şey olsa bilmiyor niye arasınlar? Kendileri aradı sonuçta değil mi? E o zaman Aşkım zaten ortalık karışık. Hem sen Bahri Bey'e söz vermedin mi? Verdim mi? Verdin diye hatırlıyorum ben. Ayrıca bizim sektörde iş yapmak söz vermek demektir yani. Bunu da netleştirelim. Aman yani. Yani kanman yapım şirketi de eksik olsun ya. <laughs> İyi günler beyler. Nasılsınız? Hoş geldiniz. İyi. Sizi? Bomba. Aç bakalım. Efendim. Kusura bakmayın. içeri alamam. Oğlum ne demek seni içeri alamam lan ben... Ben bu dizinin starıyım. Yani starıydım da ne fark eder yani sonuçta starıyım. Ya aç kardeşim. Alamam şu... efendim kesin talimat var. Abi dur adamın bir suçu yok. Emir böyle sete gelmen yasak. Abi. Abi falan. o Yani Tolga Bey'den abi mi olduk birdenbire ha? Sorun çıkartmayın Tolga Bey. Bizim derimiz kolumuz bağlı sonuçta. Çağır. Çağır Gökhan'ı. Erhan'ı çağır. Bahri gelsin ya. Ne demek beni içeri almak oğlum? Siz manyak mısınız? Kafayı mı yediniz ya? Aa Tolga ne oluyor? İçeri almıyorlar beni. Aa olur mu öyle? Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Çekilin tamam. Gel, gel sen konuşalım biz. Ben konuşmaya geldim zaten şu yaptığınız haberle ilgili. Tamam gel lütfen konuşalım. Hiç olacak şey değil. Sizinle sonra mı konuşacağız? Ben bu işi sırtına taşımadım mı senin? Öyle. Sanki talimatı veren kendisi değil sus sus. Ortalık fena karışacak. Ben de seninle konuşmaya geldim şu haber için. Tamam iyi konuşalım. Tolga. Asya. Hoş geldin. Hoş buldum. Ne haber? İ, i̇yiyim iş. Ne ee... haber? Nasıl gidiyor? İyi yani bildiğin gibi set. <gülüyor> güzel. <laughs> ah canım sen hazır değil misin hala set? Seni bekliyor. Ka gibi hazır değil miyiz? Ya arkadaşlar. Beklesin hadi. canım iki dakika. Aa. Tamam Aslı bak, Işık gidiyor, gitmeden sen işini hallet Hadi. Ailem falan da şimdi görmesin, şey görmesin yanlış anlaşılmasın, İşimize bakalım. İşimize mi bakalım? <laughs> ben de şu haberi konuşmaya geldim de, ben de iş konuşacağım. Peki. Tamam Tolga Tuna. Dediğin gibi işimize bakalım. Tamamdır. O zaman ben kahveleri söylüyorum. Tamamdır. Çağlacığım bize iki tane kahve gönderir misin? Ben bir askınızı düzelteceğim onu düzelt. şöyle alayım size. ...geçti benden. O kadar kolay vazgeçilir mi? Efendim? Ee, şey... ...laf geçiyordu mu da. Hı. Ne konuşuyor şimdi bunlar? Hala o yılanla... ...ne işi olabilir? Asya. Hı. Hadi tamam mıyız? Ee, ta tamam hocam geliyorum. Hadi, hava sıcak zaten hadi hızlı.